Türkiye'nin uzaktan eğitim ile imtihanı mı? Köplerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse bana karşı olmaz. Beş yazarım, yedi yazarım, bir bölük yazarım, iyi bir yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz. Doğru. Benim köküm benim kararım yani yanılıyor muyum? Hı? <laughs> Değil mi? benim kökü benim istediğim istediğim yazarım kime ne lan Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır. <gülüyor> <gülüyor> Oho, ne? Hayır. Hayır İspanya kralıdır. Aslında benim zaten böyle bir amacı da gitmek. Benim sadece eee denene deneye musun? Ya ne açıklıyorsun? Benim anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet. Biz <Gülüşmeler> en <laughs> Ama bir saniye. Bir saniye ama bu vakti zamanında İngilizce öğrenmek isteyenler için altın değerinde bir videodur. Bu bunun uzaktan eğitimle alakası yoktur hocam. Bu bambaşka bir şeydir. Yani bu bunun olayı bambaşkadır. Aa, şöyle bakınız birlikte geliyor. Şimdi çünkü, bakın, because, because mm. çocukları yaramaz, evet, yaramaz, yaramaz, onun çocukları, çocukları. çocukları. Ay bu kadınla, ben bu kadın konusu çok sinirliyim, gerçekten çok çok sinirliyim. Yani çünkü gerçekten kadın gayet işini, mesleğini e, severek, ayılarak, bayılarak yapıyor tamam mı? Gerçekten öyle yapıyor. Ama yani geldiler böyle sırf insanı deli etmek için. Kadınla dalga geç, dalga geç, dalga geç. Ya küçük çocuklara nasıl öğretilmesi? İyi ki küçük çocuklara böyle öğretiyorlar bu arada İngilizceyi. Yani çünkü e, bizimki geliyordu yani hello, how are you bilmiyor, hiçbir şey bilmiyorsun tamam mı? Selam falan bile vermeyi bilmiyorsun. Hani sana şey yapıyordu böyle. Senin İngilizce konuşmaya çabaladı. Bilmiyorsun ki hiçbir şey. Eline sözlük verir, sözlük ezberle der. Geçer. Hiç böyle keşke tatlı tatlı öğretselerdi. Tabii ki de senin benim yaşımdaki insana böyle anlatılsa komik yeri. Yani mesela bu şu, şu anda bu. Yani lise dersi olsa dersin ki hocam gerek var mı yani hocam buna falan dersin ama yani ilkokulda ana sınıfında çocuklara nasıl İngilizce öğretmeyi planlıyorsunuz? Sağda ilkokul yazıyor kocaman. Bakın evde çocuk var, çocuk miyavlıyor duydunuz mu? Kimin abonesi bu? Çünkü çocuklara yönelik. Bu, bu benim abonem. Three, four, five. Do you need more explanation? Ya yok ama anasını almıyor. Hahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahah <laughs> ama bu on numara ya. <laughs> Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Duracağım. <laughs> <Bilmiyorum. gülüyor> evet. Bir özür dilerim ama neyse. Şimdi... ya. <laughs> ne gene geliyor? <laughs> ah, here for example. Ah, manakoyum. Tamam. acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan? <laughs> <şu> <laughs> Allah Allah. <gülüyor> bir şey söyleyeceğim. Bu arada şu neyi gösteriyor? O kadar kişi mi var şu an derste? Bu o mu? CS oynuyor tabi canım. CS oynuyor direkt. <laughs> <laughs> dıp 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 dıp. bakın lütfen arkadaşlar mikrofonu niye lan sana ne ipliğe bak <laughs> ahahahahhahah galiba oyunda mikrofon var mikrofonu kapat senin mikrofonu kapat gidelim Kanka, mik mikrofonu kapat evet bir mikrofonu kapatın evet arkadaşını uyarın arkadaşlarınızı uyarın herkes mikrofonu kapatın hoca susturamıyor ya. mu gire gire gir alo CS'ci kardeşim mikrofonu kapat Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsin. Kapının orada size. var, kapının orada. Hocam bence herkes sohbeti kapatsın. Arkamdan <laughs> ses Kapının orada var, kapının orada. Kapının orada. <laughs> ben hiçbirinizi böyle bir şey yaşamadığına eminim yani çünkü genel olarak zaten sürekli gece gündüz evde teknolojiyle haşır neşir... Var. Ben şuna gerçekten anlam veremiyorum. Gece gündüz. Yani bu kadar teknolojiyle haşır neşir olan bir nesil nasıl bu konuda takılıp kalıyoruz ya? Nasıl kalabiliyoruz? Ya ben hayatta unutmam diye düşünüyorum. Zor yani. Bugün yayını açık unutup gidiyor değil mi? <laughs> Belli olsun kim oldu oradan atabilirsiniz. Ama şu an e, bu farkında değil. Evet. evet. Nasıl gördü de... ben kendimi görmüyorum ama. <laughs> <değil>, <laughs> ya, ya burası en iyi kısmı burası mı? bu arada. <laughs> Beni nasıl görüyorum ben kendimi görmüyorum kısmı müthiş. müthiş müthiş yüksek ihtimalle rankı da düşükken keşke keşke o maçı yayınlasa. Bir şey mikrofonu kapatsana ya. <laughs> Başka itlaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de ak akaryakıt ihtiyaçlarını Osman devletinde ne yapacak arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler? <laughs> Bir şey Montaj değil mi bu? Arkadaşım zaten yeter mal. Ah, you know. Aa! <laughs> <her> Ne? Bu <laughs> <laughs> kim bu ya? da değil. Şüphedi <laughs> <laughs> çaldı kısım o kadar güzel. Bu ki. <laughs> <no, gülüyor> kim bu ya? Kimsin sen? Of. Ben düşeceğim kendim. <laughs> Hocam şişe gidebilir mi? <laughs> Allah aşkına bunun uzun versiyonu bir şey var mı lan? Ölü abi harika. Hocam çiçeği. <laughs> Nefesim falan gitti ya. Gözümden yaş akıyor, yaş. Şaka yapmıyorum. Gözümden yaş aktı ya. Bu ne abi? Allah aşkına öleyim mi? Allah! <laughs> Hocam çişe gideyim. <gidebilir> <laughs> Hayatımda daha iyi çok az şey duydum ve izledim. Bunun bunu